Merhaba, e, Aselsan. Şimdi şu, geçen hafta, geçen hafta değil de bir on gün on beş gün önce şöyle bir düşenimiz vardı. Onu göstermek için tekrar çektim. Biraz evvel kaldırmıştım da. E, o düşeni kırdı. E, şuradaki desteğini bozamadı. Yani on altı yirmi beş hiç yanaşamadı bile. Yani bir kere geldi gitti oraya ama son on gün önce bakmıştım. Oraya hiç gelip gidemedi. Şimdi Aselsan'da ne var? Aselsan'da iyi şeyler var, kötü şeyler var. Hemen kötüyü söyleyeyim önce. elli gün. Yani Aselsan'ın bakın nereden beri? on beş, on dört on beş Nisan'dan beri, e, trendini çizen bir ortalama. Dolayısıyla elli günün altında seyrediyor. E, o bir kötü. İyi değil elli günün altında seyretmesi. Yani şu tür düzeltmeyi elli günün üstünde yapıverse, e, yani on yedi liraya denk gelir. on yedi lirada yapsa çok daha hoş olurdu ama on altı yetmiş lira altmış lira böyle demir atmış bir vaziyette. E, maalesef orada hareketine devam ediyor. Şimdi akım yani genel olarak hala aşağı. Yani onu söyleyeyim günlükte. Şöyle bir baktığınız zaman mesela şuraya biraz kestirirseniz ya da iki saatlikte baksak daha doğru tabii onu da şöyle, e, o aşağı akımını sürdürüyor ama tabii ki kağıt artık buradan aşağısına gitmiyor. Şimdi zam, diyorum ya, şunu da aslında majör düşeni şu olarak alabiliriz. Şuradaki trend olarak alabiliriz. Bunu, e, bir gün kıracak. Zamansallıktan kıracak. Hiçbir şeyden kırmazsa. Yani yükselmese bile. İyi olan bir şey var. E, şimdi şu gördüğünüz yapılar. Şöyle büyüteyim de gözüksün ya. Bakın yani bunlar tam olarak bir fırıldak değil ama bir fırıldağa çok e, yakın yapılar bunlar. Yani fırıldak da sayabilirsiniz. Onda bir sorun yok. Şimdi bir kağıt düştüğü bir yerde bunu yapmaya başlıyorsa yani ekseriyetle orada bir taban yapma derdindedir o kağıt. Yani oralarda bir yerde şey oluyor. Yani müşterim şey değil. Yani daha doğrusu mal sahibi memnun değil. Çok niye böyle diyorum? Şimdi bu gördüğünüz hacimler. Buradan da söyleyeyim ha. Yani bak hacime bakmayan birini dinlemeyin. Hayatta dinlemeyin. <laughs> Yani borsa hacimsiz bir şey olmaz. Teknik analiz olmaz. Mümkün değil hacimsiz. Şöyle hacimleri göstereyim. Ya ben görüyorum da ondan yani ha. Hiç hacime bakmıyorlar. Oo neler söylüyorlar neler. Şöyle bir geri alacağım. Görülmesi açısından. Şimdi şu şuraya bakın, bu bugün. Yani bugün bu hafta şu üç beş on gündür. Geriye bakın. Yani iki bin on sekizde oranın öncesine bakmanın lüzumu yok. Onu söyleyeyim. Orada şartlar değişti iki bin on sekizde. Hacimler yükseldi, sayı yükseldi, yabancı girdi falan.
Şöyle kıyasladığınız zaman artık hacmin iyice, yani bu mumlarla beraber göstermiş olduğum mumlarla beraber hacmin de iyice öldüğünü görüyoruz. Yani neredeyse iki bin on sekizden beri en düşük hacimlerinden hacimli günlerini yaşıyor bu kağıt. Şimdi bu da bize şunu anlatıyor. E, gövdeler kısa, tamam, bugün biraz uzun. Yani bugün de uzun değil gerçi ya, sıfır kırk sekizmiş. Şurada sıfır on iki. sıfır on iki, bakın sıfır on iki. E bari doji yapsaydın yani üst üste. sıfır yirmi dört, sıfır, işte artı sıfır altmış altı. Hadi altmış altı altmışı o da çok dar da gövde olarak. Hiç hani bunun sıfırına yüzdesine bakmasanız, şöyle geri doğru baksanız, kağıdı şöyle bir geri doğru inceleseniz bu gövdelerin zaten ne kadar kısa ve güdük oldukları gayet net gözüküyor. Dolayısıyla şuradaki, e, artık, e, çok ortalamanın çok altında olan ki yarısı, bakın şu turuncu olan ortalama, hacim ortalaması, hacim ortalamasının yarısında bize şunu anlatıyor. E, abi mal sahibi memnun değil. Yani, e, şeylerin beklediği bu değildi. Aselsan yatırımcılarının, onu zaten biliyoruz. Temel analizcilerin de beklediği bu değildi. İşte bu kağıdı bir kırk olamadı diye herkes, e, sinirleri bozuluyordu. İşte hep ikiye bölünecek sonra mı kırk olacak falan diye. E, kağıt ikiye bölündü. otuz dörtten fazlasını maalesef kaldıramadı bir türlü. E, dolayısıyla buranın şimdi garanti vermiyorum arkadaşlar. elli günün altında zaten kağıt, onu söyleyeyim. Yani öyle bilemem de. Yarın pazartesi salı başka bir şey olur. Kağıt başka yerlere gider, aşağı gider, onu da bilemem. Ama ben sadece teknik analizde bir teknik senaryodan bahsediyorum. Buranın bize yavaş yavaş bir tabanlaştığı görünümünü sağlıyor açıkçası. Ve umarım da öyle olur. Yani sağa yayılabilir. Onun zamansallığını bilemem. Ne kadar sağa yayılabilir burada. Ya da ne kadar aşağı gelebilir. Atıyorum on altı ellileri kırkları da görebilir. Zaten gördü daha önce. Yani on altı yirmi üçe kadar ama on altının altını pek görmedi. Yani on beş seksende öyle bir aldılar ki kağıdı. Gördüğü zaman anında on altı doksan yediye yürüttüler. Öyle söyleyeyim. Hani bu şunu anlıyoruz. on beş seksen bir kere iyi bir fiyat. Aselsan için orada saldırıyor piyasa. <clears throat> Dolayısıyla buraların bir taban olma ihtimalini bize kuvvetlendiriyor. Tabii bu taban ne zaman döner o önemli. Bir kere on yedinin üstüne çıkmadan işler düzelmez. Sağa yayılım devam eder veya belki hafif hafif böyle aşağı tekrar on altıya doğru da kendini verebilir. Onun için on yedi seviyesi önemli. Oranın geçilmesi gerekiyor. Ee, hem Fibo hem şey açısından, elli gün açısından e, akım değişecekse öyle değişmeli. Orada değişecek yani.
Burada göstergelere bakmanın hiçbir anlamı yok bu yataylıkta. Hiçbir fikir vermezler. Verdikleri fikirde bir kuruşun, iki kuruşun, atıyorum üç beş kuruşun, yani sallıyorum, öyle bir şey olur. Fikri olur. iki saatlikte bakmak lazım ama verdikleri fikirde olur. Onun için onlara bakmanıza da gerek yok. Aselsan için söyleyeceklerim bu kadar. Ee, umarım bu şeyden sıyrılır yani. Bu şuradaki taban yapar da burayı bozar. on yedinin üstünde en azından günler geçirmeye başlar. Hepinize iyi haftalar.